Salla. Omuz genişliğini aç. Bir, iki, üç. Esne. Esne. Aynen. Kalk. Bırak. Salla. Aynısı birleştir. Bir daha. Bir. Kalk.
Hakan değerli abim. Haydi aferin. Haydi haydi bravo. Bravo dostlar haydi.
Önüne başla.
Evet, bravo, bravo. Yani bu sene yeni başkanımız Erhan'la birlikte güzel bir oluşum içine girdik. Ee, gençlerimiz zaten geçen sene e, bu ligin en iyi e, başarılı takımıydı. Geçen sene yaş ortalamamız e, A takımda on yedi buçuk o civarlara düştü, on sekiz. Bu da e, bizim altyapıya yıllardır verdiğimiz emeğin karşılığıydı. Bu sene yeni bir oluşum var, yeni bir başkanımız var. İşte sizin de dediğiniz gibi belediye başkanımız burada, ilçe başkanımız burada, Selim abimiz burada, Mustafa abimiz burada. Güzel transferler yaptık. Ee, özellikle e, Kastamonu piyasasında futbolculuğundan çok e, karakterleriyle öne çıkan arkadaşları transfer etmeye çalıştık. Cide'mize yakışan kişileri buraya getirdik. Şimdi güzel bir e, karma oluştu. Elimizde de güzel bir futbolcular var. Dışarıdan gelenler de çok güzel bir takım oluşturduk. İnşallah e, sonu şampiyonluk olacak bu takımın. E, bütün Cide arkamızda. Ben takımıma güveniyorum. Başkanımız arkamızda. İnşallah e, sezon sonu hep beraber bu meşaleyi yakacağız inşallah. Teşekkür ederim.
Ben de mağlubiyet diye bir şey yok. Hiçbir şeyi kabul etmem. Sabahın köründe zaten çıkarım arkadaşlar da bilir. Sizlerden de kesinlikle çok çalışın. Bizim yapmamız gereken ne varsa biz yapalım. Ama yani e, şampiyon olarak bitirin. Çünkü bu kadar emekten sonra sizlerin de bu kadar çırpınız, gördüğüm kadarıyla en iyi insanlar, en iyi futbolcular diyorlar. Yani gelenlerin arkadaşları da. Bizdeki olanlar da çok iyi diyorlar. Ya bu kadar gencin iyi bir karmasından mutlaka bir şampiyon çıkması lazım. Onun için ben şimdiden size hepinize başarılar diliyorum. Hepinize teşekkür ederim her şey için arkadaşlar. Sağ olun.